Şimdi aslında şunu sormak istiyorum ve bunu teker teker soracağım. Hangi terapiye başvurmam gerektiğini nasıl karar verebilirim? Yani şimdi burada iki farklı ekol hakkında konuşuyoruz ama ben hangisine gitmem gerektiğine karar vermekte zorluk çekiyorum. Önce münevver hocamla başlayayım. Ee, bu da zor sorulardan biri hangi terapiye gitmesi gerektiğine kişinin karar vermesi ne kadar sağlıklı olur doğrusu bilemedim. Çünkü ruh sağlığı uzmanları için bile bu soruya yanıt vermek bu hastada hangi terapi yöntemini uygulasak daha uygun olur sorusuna yanıt vermek çoğu zaman biraz karışık. Çünkü mesela ben bilissel davranışçı terapi e, uygulayıcısıyım, eğiticisiyim. E, hangi bozukluğa yapılmaz diye soracak olsanız neredeyse hiçbir bozukluk yok, hiçbir durum yok ki bilişsel davranışçı terapi yapılmasın. <laughs> e, ama e, kabaca şöyle söyleyebilirim bilişsel davranışçı terapi için. E, birinci eksen bozukluk dediğimiz yani e, psikiyatrik bir bozukluk kişilik ya da kişinin e, ergenlikten beri doğuştan beri getirdiği özellikler dışındaki sonradan ortaya çıkan psikiyatrik hastalıklar için bilişsel davranışçı terapi e, daha etkin bir terapi yöntemi e, bir takım e, zaman sınırlı bir terapi yöntemi bilişsel davranışçı terapi kısa süreli yani çabuk e, yanıt alınan bir terapi yöntemi. Bu nedenle de hakkında araştırmaların yapılabildiği ve terapi öncesinde olanla terapi sonrasında olanın çoklu araştırmalarla karşılaştırmalarının yapılabildiği bir terapi yöntemi olduğu için etkinliği pek çok bozuklukta gösterilmiş, kanıtlanmış bir terapi yöntemi. Bu biraz zamansal şeyiyle de ilişkili. Diğer terapi yöntemlerinden çok daha başarılı anlamında olmaya Kısa süreli ve etkinliği gösterilebilir bir terapi yöntemi olmasıyla ilişkili de olabilir bu. Ama biliyoruz ki pek çok bozuklukta, pek çok durumda etkinliği gösterilmiş ve öneriliyor. Bir ruh sağlığı uzmanına başvurduğunda kişi e, kendi sıkıntısıyla ilgili olarak e, hangi terapi yönteminin daha uygun olacağı konusunda bence ruh sağlığı uzmanından yardım alsa herhalde çok daha uygun olacaktır. E, her türlü e, durumda her e, hem yani ana ekol terapilerden e, diyebilirim işte bilgisel davranış terapi ve dinamik terapiler ana ekol iki terapi tabii ki pek çok başka terapi yöntemi var belki bugün baksanız 500 tane terapi yöntemi olduğu söylenebilir. Bazıları da tartışmalı terapi yöntemlerinin. O yüzden bu iki ana ekolün neredeyse bütün durumlarda kullanılabilir olduğu bir gerçek. E, i̇lişkilerle ilgili güçlükler daha ön plandaysa, kişilik yapısıyla ilgili güçlükler daha ön plandaysa belki bilişsel davranışçı terapi düşünülmeyebilir, onu söyleyebilirim. E, daha psikiyatrik bozukluk yani anksiyete bozukluğu, depresyon, işte travma sonra stres bozukluğu falan gibi daha sonradan ortaya çıkan bir başı sonu belli bozukluklar söz konusu olduğunda bilissel davranışçı terapi uygulanabilir. Diğerleri için bilissel davranışçı terapinin uygulanan yöntemine şema terapi diyoruz. O da yine ana ekol bilissel davranışçı terapinin bir parçası. Hani kişilik örgütlenmesiyle, ilişkilerle ilgili güçlüklere daha şema terapiler uygulanıyor böyle söyleyebilirim bilgisayar davranışçı terapi açısında. Teşekkür ederim hocam. Peki Murat hocam siz ne söylemek istersiniz? Ben de çok zor bir soru olduğuna katılıyorum ve kararı da belki hastayla birlikte vermek gerekiyor diye düşünüyorum. Burada en önemli noktalardan birisi tedavi hedefleri ve ihtiyaçlar ve, ve süre de tabii önemli bir nokta. Örneğin size bir kişi sınavına 3 ay 4 ay kala sınav kaygısı için başvurduysa orada bir psikodinamik çalışmaya başlamak kişinin beklentileriyle örtüşmeyecektir. Ee, orada ihtiyaçları belirlemek, işte kişinin özellikle belirli bir semptomla mı ilgili ihtiyacı var, daha kısa süreli çabuk sonuca ulaşmak istediği bir ihtiyacı mı var, genel olarak işte kendiliğiyle, ilişkileriyle ilgili süreçlerden memnun mu, değil mi, Bunun arka planında olanları merak ediyor mu, yoksa ben memnunum sadece bu sorunum beni rahatsız ediyor, bu ortadan kalksın istiyorum mu diyor? Buna bakmak gerek. Bu tip durumlarda biz de mesela kendi merkezimizden örnek verecek olursam, eğer kişinin beklentileri daha hızlı bir tedavi ise belirli durumlarla ilgili genel bir ihtiyaçtan çok belirli durumlarla ilgili bir yardım arayışında ise ben kendimden memnunum. Sadece işte böyle bir fobim var. Ee, işte uçuş fobim var bununla ilgili yardım almak istiyorum dediğinde bu kişi bir, bir, bir psikodinamik çalışmaya davet etmek e, çok sağlıklı olmayacaktır çünkü kişi çok motive olmayacaktır böyle bir çalışmaya e, ama bunun, e, bununla ilgili bir görüşmenin ardından kişi ben bunları önemsiyorum ama bunların ardında yatanları da anlamak istiyorum e, diyorsa e, burada tabi psikodinamik çalışmaya bir ihtiyaç olduğunu da düşündürüyor e, işte Münevver Hoca'nın bahsettiği gibi kişilik bozuklukları dediğimiz tablolarda ya da kişilik örüntülerine bağlı ilişkisel sorunlarda özellikle psikodinamik psikoterapi bilinen en etkili yöntem gibi hali hazırlığında. Birinci eksen bozukluklar denilen işte kaygı bozuklukları, depresyon, obsesif kompulsif bozukluk gibi bozukluklarda da aslında oldukça etkili ama yapılan araştırmaların sayısı görece biraz daha az. Çünkü çok uzun süren tedaviler, psikodinamik psikoterapi tedavileri. Ama neyse ki son 10 yılda özellikle çok daha fazla araştırma yapılmaya başlandı ve kanıtları yayınlanmaya başlandı. Birinci eksen bozuklukları için şunu vurgulamak lazım. Yani depresyon gibi kaygı bozuklukları, panik bozukluk, yaygın anksiyete bozukluğu gibi tablolarda da özellikle yineleyici durumlarda. Yani e, ilk belki kişi işte 30 yaşında, 40 yaşında ama ilk kez bir psikiyatrik depresyon tablosu içinde e, bu durumlarda belki e, doğrudan bir psikodinamik psikoterapi sürecine kişi motive olmayabilir ama yineliyorsa, yineleyen bir depresyon, yineleyen bir kaygı bozukluğu yani kronik nevrotik bozukluk dediğimiz bir tablo söz konusu ise e, kişiye psikodinamik psikoterapiyi de önermek e, ve belirgin bir fayda sağlayabileceğini de aktarmak gerekiyor. E, bu, bu grup e, hastalarda da çünkü oldukça etkili oluyor ama özetle söyleyecek olursam hastanın beklentisi, tedavi hedefleri, ihtiyaçları burada en belirleyici unsurlar gibi gözüküyor. Ben de Münevver Hanım gibi düşünme düşünüyorum başvuran hastalarımızın hangisine yapılmaz desem belki çoğu fayda görür, tamamına yakını fayda görür. Yani çok azıdır. işte antisosyal kişi vesaire gibi ya da regresyona çok emeğiyle hastalarda destekleyici terapi yani yine bir psikodinamik psikoterapi spektrumda olan bir terapi öneririz ama e, onun dışındaki tablolardan hepsinde ben de hani yapılabilir olduğunu ama önemli olanın hastanın ihtiyacı ve motivasyonu olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim hocam.